Bu göstergelerin hiçbirisi gerçeğe yansıtmaz.
Yazıyorlar. Osman Hocam.
Bu gerçeğe yansıtmayan rakamlara dayalı olarak da yorum yapılmaz. Türkiye'de milli gelir var, milli gider yok arkadaş. Söyle bana bakalım, milli giderimiz ne kadar, yok mu? Gider yok mu bizim memlekette ya? Sen nasıl hesap görüyorsun ya? Kimsin sen ya? Ha? Ve ankete dayalı ha.
Sayın Hocam.
seksen dokuz bin kişiye anket yapıyor bu TÜİK.
He.
Onların söylediklerine göre Türkiye ekonomisi iyiymiş, kötüymüş veya gayri safi milli hasılaymış diye hikaye.
He.
Anket. Anket.
Hocam şunu sormam lazım Cüneyt Bey müsaadenizle.
Ama ekonomide, ekonomi kayıt demektir,
Sor sor.
Hocam sinirlendi, hocam sinirlendi.
kayıt. Kayıt demektir, anket değil.
E hocam kayıtları kayıtları
Anket, kayıt dışı
Ta,
beğenmiyorsunuz, ne yapalım?
ekonomi.
o, Osman Hocam.
Ben söyleyeceğim onu da.
Şimdi izleyici, Cüneyt Bey sizlere de çok selamlar var. İzleyicilerimizin sizlere evet. De Osman Hocam. Buyurun. Diyorlar ki ben de sormuş olayım. Hocam siz büyük bir şey söylediniz. Dediniz ki bu açıklanan verilere göre beni konuşturtmayın diyorsunuz.
Evet.
Bunların hepsi fas, tırnak içinde fasafisodur.
Evet, aynı, aynen.
E hocam peki Cüneyt Bey'in de dediği gibi neye göre biz değerlendirme yapacağız?
Neye göre? Oğlum, şöyle değerlendireceksin. Akşam rahat rahat uyuyabiliyor musun kafayı koyduğun zaman?
Hayır. Vatandaş şimdi yazmış, borcumuz var, harcımız var yazmış.
Heh, rahat rahat uyuyor musun? Pazara gitti, gittiğin zaman fiyatların ağırlığı üstüne çöküyor mu?
Evet.
Herhangi bir lokantanın bilmem nenin önünden geçerken yutkunuyor musun? Yutkunmuyor musun?
Yutkunuyoruz hocam tabii ki.
O kadar bitti.
Peki.
Ekonominin görevi insanları mutlu etmektir. Mutlu etmektir. Mutlu etmek için de temel şartlar bunlar. Bir, herkese her halden iş bulacaksın. Bak, her halden iş bulacaksın.
Ne demek hocam o?
İşsizlik minimuma düşecek. Türkiye'de e, üniversite mezunlarının yüzde elli altısı işsiz ya. Evet.
Hmm.
Asgari ücretten iş bulmak isteyen milyonlarca insan kuyrukta. Sen asgari ücret ilan ediyorsun. Oğlum madem devletsin, asgari ilan ettin. O zaman asgari ücretten insanlara iş bulacak e, ekonomik iklimi oluşturman lazım.
E Cüneyt Bey gençler iş beğenmiyor diyorlar hocam.
Yok ki ya, nerede beğenmiyor ya? Yok.
Öyle diyorlar ama.
O hikaye yok.
Peki.
O kadar bir de şey yapıyorsun. O kadar çok Türkiye'de fabrikalar dolu ki yer gök fabrika dolu. Bir de dışarıdan misafir işçi getiriyorsun. Ya sen ne yapıyorsun? Neredesin kardeşim? Ne iş yapıyorsun sen ya?
Aman hocam bana kızmayın, ben yapmıyorum.
Kimse yani.
<laughs> Cüneyt Bey buyurun efendim.
Muhatabı, muhatapları biliyor.
<laughs>
Evet.
Demek ki para arzının ne olması?
Evet.
Daraltılması. E, anti enflasyonist politika.
Evet.
Sen para arzını daraltıyor musun? Hayır. Kredi hacminin daraltılması. İşte kredi kartlarına falan vade sınırlaması, şu bu. Ya kredi kartı ne demek biliyor musun ekonomide? Herkes kendi parasını basıyor demektir. Para arzının genişlemesidir. Ne, kim genişletiyor?
Kredi kartını bir, bir tür çek, poliçe vesaire gibi kullanıyoruz. Hı hı. Kendimiz paramızı basıyoruz. Bir taraftan Merkez Bankası para parayı basıyor. Bir taraftan tüketimi arttırmak için hı hı. kim basıyor? Tüketicinin bizzat kendisi para basıyor. Öbür taraftan otuz milyon arkadaş Türkiye'ye otomobil getirmişsin. otuz milyon. Sen kimsin otuz milyon araba getiriyorsun ya? Ayranın yok içmeye, otomobille gidiyorsun Kızılırmak'a.